Yapma. Yapma. Ustam. Ustam. Ustam Hintli şifası mı bu? Hintli şifası ustam. Ustam elinin lezzeti. Ustuvoa. Şifa. Şifa geliyor. <laughs> Masanın kaplaması kalktı. Masanın kaplaması yanmış bro. Yandı de. Aa panir. Panir koyuyor. Kral. Kral panir koyuyor. Bakacağım abi ona. Ne o? Mısırı, mısırı kızarttı kral. Panir şey ee, bizim lor peyniri gibi. Çok az ee, nasıl anlatayım abi? Çok az lezzeti olan bir protein maddesi panir. Vallahi bizim tostçulardan temiz arkadaşlar. Peynir işte. Yani pek de değil. Bunlarda bir sütlü ekmek fantazisi var. Ustam. Ustam tereyağı nereden geliyor? Ustam. Özel mi ustam? Pancap bölgesinin tereyağı mı bu? He? Ustam benim. Özel mi acaba? Özel, köyden geliyor. Ustam o ne? Sosumuzda ne var? Gizli. Sosumuzun karışımının sırrını veremiyoruz. Ustam. Ustam bu lezzettir ama. Bu şifadır. Ustam bu şifadır. Estonya'dan selamun aleyküm. İzlisan sevinirim old but gold. Estonya'da Azeri. Kral amına koyayım. Kral mı? Olur gibi bakarız. Ustam. Ahmet link atmıştın. Ustam nereye attın? Hangi link? Hangi chatten at yine. Yetişemiyoruz ustam linklere. Ustam kaşar nerenin? Kars kaşarı mı? Ne yapıyor? Niye hepsini onun içine koyuyor abi? Evet. Allah Allah. E şifaları birbirine karıştırıyor. İlaç mı yapıyorsun ustam? Laboratuvar mı burası? Vallahi laboratuvar gibi ortam. Şifa. Şifa şifa.
Tosta basmayacak herhalde. Oh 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 elinle oh oh oh. Ustam benim. Tertemiz ettin onu vallahi. Mis gibi oldu. Ey. Özel tereyağı. Basacak galiba tosta. Basacak galiba. Evet, bastı. Of acıktım. Kral. Şifa. Falan olur gibi. Uf ustam. Ne yapıyorsun? İlaç mı üretiyorsun burası? Bir laboratuvar mı? Allah Allah. En son mozzarella koydu. Ya da pizza peyniri işte. Mozzarella gibi bir şey. Gong bali hardalu. Gong bali very very delicious. Aa hakikaten güzel bir kreasyon oldu lan burası. Ne oluyor lan? Lan! Spider-Man kendini pizzaya mı dönüştürdün? Lan! Ne oluyor lan? Bol korna sesi eşittir gelişmemiş ülke. Kardeşim! Salak salak konuşma. Hindistan öyle gelişmiş bir yerdir ki trafiğin kendine ait bir sinir sistemi vardır. Kendi kendine akar o trafik. Bak böyle yukarıdan bakarsın, şerit yok amına koyayım. Herkes birinin böyle fing fang fing Hot Wheels shot shoot öyle yani anlamazsın bile yani, aklın yetmez, anladın mı? Aklın yetmez o trafiğin işleyişine. Öyle bir gelişmiştir orası yani. Fing fang amına koyayım ha. Twitch'te iki laf etmeye korkan politik doğruculardan sonra mis gibi geldim vallahi oh. Sen bayağı geriden geliyorsun ha kral. Spiderman. Spiderman eyvallah. Bir dakika lan, sen gerçek arteriyel misin? Bana bak lan. Yılan. Sen paticik arteriyel misin? bin dokuz yüz kırk ikiden beri izliyor mu beni? Amcık adam. Beri bak lan. <laughs> Eyvallah peki. Arkadaşlar ben bu interneti otuz yıldır kullandığım için iki yaşımdan beri kullanıyorum bu interneti. Çok farklı dönemlerden çok farklı <laughs> insanlar tanıyorum yani. Forum dönemi vardı bu internetin. Forumlarda takılıyorduk. <laughs> Siz bilmezsiniz şimdi. Twitch mi çöktü? Ne oluyor şu anda? Kürdistan bayrağı mı? <laughs> Hayır kardeşim.
Çok salak bir chatim var benim ya. Allah'ın Mumbai'li tostçusu ne bilsin Kürdistan, Mürdistan. <laughs> Geri zekalı herif ya. Vallahi amına koyayım burada. Salak amına koyayım. Ay ya okudum böyle bir an şöyle oldum. Oh. <laughs> Salak salak ya. Sinirlerim bozuldu. Hayır kardeşim, bu şifa. Şifa üretiliyor. <laughs> Salak ya. Ha üstüne bir de Lay's koyuyor. Bir şey diyeyim mi, yerim. Bam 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 bam. Random <laughs> bullshit bu arada tost. Ya ne diyorsun Nimet'e? Paparo hoş geldin canım. Merhaba, elli olunca ne oluyordu? Böyle teşekkür ediyorum, o kadar, başka bir